Merhaba yarışsever arkadaşlar. 20 Haziran İzmir Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. İzmir'de zorlu bir altılı bizleri bekliyor. Sizlere iki tane banko önereceğim. Umarım beni yanıltmazlar arkadaşlar. Herkese tekrardan bol şans diliyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Altılıya geçiyorum. 16.45'te start alıyor birinci altılı arkadaşlar. 10 koşulu bir program bizleri bekliyor. Sizlere sıralamamı vereceğim. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Altının ilk ayağında 7 numaralı Kardan benim ilk atım. Bu safkan idmanlarında çok değişmiş gördüm bu safkan arkadaşlar. Bu safkanın bugün alternatif tekimdir. 7 numaralı Kardan kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi 8 numaralı Kıvrık, 2 numaralı Alaşya ve 1 numaralı Afife Tay. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Özellikle 7 numaralı Kardan'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Sizler kendi tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu safkanlar arasında değerlendirdim bu yarışı. Gelelim ikinci koşuya. Şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar burada şöyle bir baktığımız zaman Extravagant 3 aydır koşmuyor. Ateşin kanatları kısacı bir at arkadaşlar. Böyle bir yarışa baktığımızda normal şartlarda Grey Wolf'un bugün kazanması lazım. Alternatif tek olabilir bu safkan. En ciddi rakibi 7 numaralı Spring Break olacaktır. Bu safkan bazen ters yarışlar yapabiliyor. Burada daha sonra da 1 numaralı Extravagant, eğer önde boş kalırsa 2 numaralı Ateşin Kanatları ve sürpriz arayanlar için de 3 numaralı Hasan Efe ve 5 numaralı Magic Apple şeklinde tutuyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin. Ben bu şekilde bu ayağa geçiyorum. Gelelim 3. koşuya. Maiden dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1200 metre çimde start alıyor arkadaşlar. Burada benim ilk atım 7 numaralı Oylum da. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Benim ilk atım arkadaşlar. Daha sonra 6 numaralı Mor Fırtına. Burada etkili bir yarış beklediğim safkan. Daha sonra 2 numaralı Akşit Hanım. Ve en sonunda da 12 numaralı Uçan Mavi şeklinde tutuyorum. Uçan Mavi arkadaşlar yarış öncesi çok stres yapıyor. O yüzden yarışta eksik koştuğunu düşünüyorum. O yüzden ben de 4. sırada yer almakta. Oylum da özellikle kazanmasını bekliyorum. Çok iyi durumda arkadaşlar. İlk yarışında fena olmayan 6 numaralı Mor Fırtına çalışmaları mükemmel arkadaşlar. Daha sonra ilk defa start alan yine Balkan Gözlem orijinli Buğdaycı ekürüsünde olan 2 numaralı Akşit Hanım mükemmel çalışmaları var arkadaşlar. Yani gerçekten ayakları yere değmiyor safkanın. Ve daha sonra 12 numaralı Uçan Mavi şeklinde sıraladım bu koşuyu.
Gelelim şartlı 3 yarış. Arkadaşlar burada Türkiye'nin en büyük favorisi Dispergatör. Büyük bir ihtimalle kazanır arkadaşlar. Çünkü grupta kendisiyle tam böyle bir hazır bir at yok açıkçası, göremedim. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bir numaralı Dispergatör'ü tek atacağım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle kazanır. Kazanacak atı tek atmak lazım. Yoksa altılı bulamıyoruz. Macera arıyoruz. Hep sürprize gidiyoruz. Olmuyor. Bu sefer de böyle deneyelim. Bakalım ne olacak. Ben burada bir numaralı Dispergatör'ü bank olarak öneriyorum. Umarım bizi yanıltmaz arkadaşlar. Gelelim 5. koşuya, 16 handikap 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre kum. İkinci altının da ilk ayağı burası. Arkadaşlar burada benim ilk atım 5 numaralı Galvatron. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Yani gerçekten bu safkan bugün bende kazanır. En ciddi rakibi ağır kilosuna rağmen 1 numaralı King Pinto olacaktır. Daha sonra 3 numaralı Koçulaş. Daha sonra 7 numaralı Çakır'ın Kızı şeklinde burayı tutuyorum önceliklerim arkadaşlar. Daha sonra da 11 numaralı Atlasan burada etkili bir yarış yapabilir. Özellikle 5 numaralı Galvatron bende alternatif tek olur arkadaşlar. Gerçekten mükemmel hazırlanmış bu yarışa. Bana göre bugün eğer üstündeki aprantisi hata yapmadığı takdirde rahat bir yarış kazanabilir arkadaşlar. En ciddi rakibi 1 numaralı King Pinto, 3 numaralı Koçulaş ve sonra 7 numaralı Çakır'ın Kızı, 11 numaralı Atlasan şeklinde sıraladım burayı. Sizler tuttuğunuz atlar varsa kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya. 14 handikap dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar günün en zor yarışlarından bir tanesi. Benim burada ilk atım 2 numaralı Maya Hanım. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum açıkçası. Çok hazır gördüm burada açıkçası rakipleri arasında. Daha sonra 4 numaralı Buena Suerte Gökhan Gökçe ile. Daha sonra 3 numaralı Field of Turks. Daha sonra 1 numaralı Northern Sky. Arkadaşlar önceliğim bu atlar. Daha sonra da 11 numaralı Kupuge Furkan Yüksel'le arkadaşlar. Burada etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben burayı bu şekilde geçeceğim. Zor bir yarış ama bu şekilde şansımı deneyeceğim arkadaşlar.
Gelelim 7. koşuya. Satış 2-3 yaşlı İngilizler 1800 metre çim. Arkadaşlar burada 8 numaralı Olivia benim bankom. Bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. Bugün bu safkan kolay bir yarış kazanır diye düşünüyorum. Ben yanına at yazmayacağım. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. 8 numaralı Olivia bende banko arkadaşlar. Ben bu safkanlar için de rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. Takibimde olan bir safkanla bu safkan bugün için bende kazanır arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin yanında. Gelelim 8. koşuya. 14 handikap 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çimde start alıyor. Günün zor yarışlarından bir tanesi. Benim ilk atım yine takibimde olan 5 numaralı Sedat Ağa. Bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. Kuponunuzda muhakkak bulunsun geniş oynayanlar için. Ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. Bayağı da sürpriz koşacak bugün. Şu an için 26 lira ganyanla koşuyor. En ciddi rakibi 2 numaralı Muhsin arkadaşlar. Daha sonra 6 numaralı Taki Efe, 9 numaralı Ziget var ve 10 numaralı Ahus Hünkar şeklinde tutuyorum. Bu ayağı arkadaşlar. Benim öncelik atlarım bu şekilde. Burada bir türlü potaya önünde geçemeyen 4 numaralı Oğuz Şah'a bir çarpı atarsanız burada geniş oynayanlar için Oğuz Şah ve 1 numaralı Uçan Baron burada etkili bir yarış belki yapabilirler arkadaşlar. Ama ben özellikle 5 numaralı Sedat Ağa'nın kazanmasını bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu safkan bana göre bugün için çok hazır. Bir joker temsilcisi, mükemmel bir görüntüsü var. Ve ben son yarışında çok beğendim bu safkanın. Özellikle bu safkansız oyun oynamayın arkadaşlar. 5 numaralı Sedat Ağa bugün benim ilk atım. Dikkat edin. Gelelim 9. koşuya. Maiden dişilere ait 3 yaş Araplar 1200 metre çimde start alıyor. Arkadaşlar günün zor yarışlarından bir tanesi olacak burası. İlk atım burada Mustafa Çiçek'le start alan 8 numaralı Gülay ablam. Çok güzel çalışmaları var arkadaşlar bu safkanın. Daha sonra 3 numaralı Bornovalım ve 4 numaralı Canım Çıtır şeklinde tutuyorum. Bu üç safkan arasında yarışın geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Daha sonra eğer hatırlarsanız burada 10 numaralı Lollipop belki etkili bir yarış yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu yarışın bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Bana göre bu safkanlardan biri kazanır. Özellikle Gülay ablam, 8 numaralı Gülay ablam, 3 numaralı Bornovalım ve 4 numaralı Canım Çıtır önceliklerim. Daha sonra 10 numaralı Lollipop şeklinde tutuyorum.
Gelelim 10. koşuya. Şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar 16 numaralı Demirşah benim alternatif tekim son ayakta. Bu safkan bugün kazanır
gözüyle bakıyorum açıkçası. Çok hazır gördüm idmanlarında. Bu safkan
çok kaliteli bir at ama sorunlarından dolayı koşamıyor. Ve ben idmanında bu safkanın düzeldiğini gördüm. Dikkat edin arkadaşlar, 16 numaralı Demirşah bugün büyük bir ihtimalle kazanır gözüyle bakıyorum. En ciddi rakibi bir
Kayseri temsilcisi olan 7 numaralı Dostbağ
olacaktır arkadaşlar. Bu safkan etkili bir yarış yapacaktır bugün için. Daha sonra 8 numaralı Ergeneli Kız burada etkili yarış yapmasını beklediğimiz
safkan iyi bir ekürüde start alıyor. Şeker ekürüsünde güzel at bakıyorlar arkadaşlar. Ve hazır olmadan ellerinden geldiği kadar hazır olmadan at koşmuyorlar.
Ve 2 numaralı Ahmet Ali. Arkadaşlar burada Ahmet Ali gününde olursa ters bir yarış yapabilir. Ben yarışın bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Daha geniş oynayanlar için de 15 numaralı Küçük Joker burada, unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. 15 numaralı Küçük Joker burada etkili bir yarış yapabilir. Bu safkan da burada yazılabilir diye düşünüyorum. Özellikle geniş oynayanlar için önereyim. Aklımı
görmüşken unutmadan. Ama benim önceliğim 16 numaralı Demirşah, en sevdiğim arkadaşlar. Sürpriz koşuyor. %3 gibi bir oranla
bayağı bir sürpriz. Ben bugün kazanmasını bekliyorum. Dikkat edin bu safkana. Bu safkana eğer ki son ayakta yeriniz varsa muhakkak ekleyin arkadaşlar. Bana göre kazanır. Son ayakta sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde tutuyorum son ayağı. Herkese bol şans diliyorum. Videomu beğenip abone olduysanız teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.